Oyun kafasından merhaba arkadaşlar. Bugün 10 tane star hediyesi altın anne canavar yumurta açacağız. Hadi videoya geçelim. İlk açtığımız Süper Ender. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. İkinci açtığımızdan Süper Ender, Ender, Ender. Üçüncü açtığımız Ender, Süper Ender, Süper Ender. Bir şey yaptı. Ender, Destansı, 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 gizemli var. Ender, Ender, gizemli, gizemli, gizemli. Bakalım ne verecek. O güzel mi acaba? Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Destansı, Destansı, Süper Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yok ne oldu? Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, bu efsanevi. Ne geliyor? O mavi. Süper Ender, Destansı, mutasyon geliyor. Ender, Ender, ne Ender ya? Ender. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.